Sevgili dostlar, herkese merhabalar. KEVE Ajans stüdyolarından sevgiler, saygılar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, ben Turan Keve.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Ben Kahraman Keve, KEVE Ajans'ın yönetim kurulu başkanıyım.
Ben Yılmaz Keve, KEVE Ajans'ın bir üyesiyim.
KEVE Ajans'ın bir üyesiyim.
Ben KEVE Ajans'ın üyelerinden Baran Keve.
27 yıldır bu platformda emek ve ekmek için mücadele veriyoruz. Malumunuz sosyal medyada özellikle 27 yıldır sürekli beni görüyorsunuz. KEVE Ajans'ın çalışanlarıyla birlikte 27 yıldır bu platformda emek ve ekmek için mücadele veriyoruz.
1997'den beridir KEVE Ajans kurulmuş. Halkımıza hizmet ediyoruz. Elbette daha güzel hizmetler yapmak isteriz. Yapacağız da inşallah.
Tabii geçmişte çok farklı aşamalardan geçtiğimiz için birebir teknolojiyi çok fazla takip eden birisiyim. Ve bu teknolojiyi takip ederken aklıma ilk gelen şeylerden birisi en iyisini nasıl sağlamak. Tabii eğitim amaçlarımız her zaman ajansın bünyesi altında olduğu için kurumsal bir firmaya sahibiz. Kitlemizde bulunan önemli araçlardan şu gördüğünüz arkamdaki araçlar bu konuda çok bize destekçidir ve çok önemlidir. Kullandığımız makinelerden tut, oluşturduğumuz bütün koreografisel olarak, fonksiyonel olarak bütün kompozisyonlar oluşturduğumuz işlemler sizin için en iyisi olmaya aday.
Bu coğrafyada gerek akademi anlamda, gerek profesyonel anlamda kamera hizmetleri sunmak, burada gençlere istihdam sağlamak. KEVE Ajans başlı başına bir aile ajansıdır. Ben de 1979 Van Çatak doğumluyum. Elbette ki ilk orta öğretimi orada tamamladıktan sonra 100. Üniversitesi Radyo Televizyon Basın Yayın, Eskişehir Kamu Yönetim mezunuyum. Ulusal anlamda bir sürü televizyonda görev aldım. Gerek kameraman, gerek kurgu, gerek montaj, gerek yönetim anlamında gazetelerde, yerel gazetelerde, yerel basında hayatımızı istihdam ettik. Bugün de hala 27 yıldır farklı meslek dallarında olduğu gibi KEVE Ajansı'nda yöneticiliğini yapıyoruz.
Montaj işlerini yapıyoruz burada.
Kayıt işlemleri yapıyoruz, kamera çekimi yapıyoruz, dış çekim yapıyoruz. Düğün montajları yapıyoruz.
Ve bunu yaparken yıllarca bu memlekette, bu coğrafyada bünyemizde çalıştırdığımız nice meslektaşlarımız buradan yetişme, buradan gitmedir. Ve bunu yaparken de çok mutlu olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu sene 2024'te çok farklı bir kadrajla geliyoruz. Çok farklı bir samimiyetle geliyoruz. Yeni bir arayüzü, yeni makineler ve yeni çerçeveler düşünüyoruz. Bu çerçeveler içerisinde oluşturduğumuz çok güzel renkler, çok güzel mekan seçimleri ve çok profesyonel albüm seçenekleri olacaktır.
2024'ten inşallah yine hep beraber birbirimize destek olarak, birbirimize güzel anılar bırakarak, birbirimize yardımcı olarak birbirimizin yanında olacağız. Onun dışında KEVE Ajans gerçekten bir markadır. Markalığımızın sebebi de verdiğimiz hizmetten dolayıdır. Verdiğimiz güler yüzlükten dolayıdır. Biz böyle biliyoruz. İnşallah bizim müşterilerimiz de, bizim kardeşlerimiz de, bizim sevenler de hep böyle görmüştür bizde. Ayrıyetten bu sene farklı güzel şeyler yapmaya daha çalışacağız. İnşallah daha çalışıyoruz da zaten de. Bu sene de yine de Mavic 3 Pro, R3, daha bunların yanında bazı malzemeler daha gelecek.
Değerli arkadaşlar, düğün platformlarının öncüsüyüz. İnsanların hayalleri için onlarla birlikte her platformda görev yapıyoruz. Görevde bulunuyoruz. Bunun dışında arkadaşlar özellikle kurumsal çekimleri olanlar, tanıtım anlamında reklam ve yerelde de medya anlamında haber aktimiz, haber ajansımız keveajans.com.tr'yi işletiyoruz. Evet, gerçekten bu zor şartlarda bir insanın hayatına da müdahale etmek bizim için çok önemlidir. Buradan da özellikle ailelerimize teşekkür ediyoruz. Bizlere verdikleri destek ve katkı için. Arkadaşlar, Doğu Anadolu'da Sanayi Bakanlığı onayı almış tek ajansız. Şu an kurumsal olarak öğrenci alıyoruz. Onun dışında VIP araç hizmetlerimizde büyük organizasyon, özellikle tanıtım olsun, özellikle konserler olsun. Bunlarda da hizmet görevi alabilecek profesyonel anlamda yetenekli çalışanlarımız var. Her şeyden önce son teknolojik ürünler kullanıyoruz. Özellikle DJI'dan tutun Mavic'lere kadar, Mac sisteminden Tutun gerçekten Canon'un son seri fotoğraf makinelerine kadar KEVE Ajans başlı başına Doğu veya Güneydoğu'nun en büyük ajansı olarak hizmettedir. Zaten takip edenler biliyor.
Herkesi KEVE Ajans'ın bünyesine bekliyoruz. KEVE Ajans'ın ailesine bekliyoruz. Çünkü biz her zaman söylüyoruz. Aile, aileyiz, aileyiz, aileyiz. Aile için zaten bu platformu kurmuşuz. Belki Van içerisinde ve bütün Doğu Anadolu bölgesinde her kapıda ekmek yemişiz. Allah herkesten razı olsun. Herkesi yine de dediğim gibi Kev Ajans'a mutlaka ve mutlaka bekliyoruz. Kalitede asla tesadüf değil.
Bu konuda herkes beni çok iyi bilir. İsmim Baran, adım Baran. Herkes beni Baran Kev olarak bilir. Siz de hepinizi 2024'te evlenecek çiftleri Kev Ajans'a bekliyoruz. Burada bütün samimiyetimizle sizi bekliyoruz.
2024'te yeni cihazlarla başlıyoruz. Herkesi buraya da bekliyoruz. Herkese de teşekkür ederiz.
Burada emeği geçen önce başta tüm sosyal medya platformu ailemiz olan bizi 27 yıldır yalnız bırakmayan herkese teşekkür ediyoruz. Başta çalışanlarım olmak üzere, başta ailelerimiz olmak üzere, gelinlik firmalarından tutun kuaför dostlarına, gerçekten müzisyen arkadaşlarından sanatçı platformuna kadar herkese çok minnettarız. Çünkü biz sadece KEVE Ajans olarak biz değil, büyük bir aile olarak hep birlikte güzel hizmetler yapacağız. 2024 içinde takipte kalın. Çok güzel projelerimiz var. Sizleri KEVE Ajans'ın samimi, sağlıklı, her şeyden önce profesyonel kameralarına, kadrajlarına ve objektiflerine bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.